Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aziz Peygamber'in Aziz Hayatı adlı eserimizi okumalarını yapıyoruz. Bugünkü konumuz ise Hazreti Ebu Bekir'in Mescid-i Haram'da darp edilişi hakkında olacaktır. Sahabelerin büyüğü Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, o İslam'a girenlerin ilkiydi. Allah Resulü onu İslam'a davet ettiğinde Hazreti Ebu Bekir ne kalbi ne de aklı ne de vicdanı hiç tereddüt göstermeden davete icap etmişti. Hazreti Ebu Bekir'in sağ ve gayretleriyle de birçok Mekkeli genç İslam'a girmişti. Hazreti Ebu Bekir imanın zirvesini yaşıyordu. O imanını aşikare ilan etmek istiyordu. İslam nurunun her yeri aydınlatmasını arzuluyor. Puta tapanların ancak saptıklarının oraya onlara göstermek istiyordu. Bir gün Aziz Peygamberimiz Darul Erkam'da oturuyordu. Ashabıyla sohbetler ediyordu. Hazreti Ebu Bekir de oradaydı. Hazreti Ebu Bekir Allah Resulü'nün iman aşkıyla "Ya Resulallah, Mescid-i Haram'a gidelim, orada İslam'ı müşriklere haykıralım" dedi. Rahmet Peygamberi Hazreti Ebu Bekir'i anlıyor fakat tedbiri de elden bırakmıyordu. Efendimiz arkadaşı, sadık dostu Hazreti Ebu Bekir'e döndü. "Ey Ebu Bekir, biz henüz az kişiyiz" buyurdu. Sadık dost Ebu Bekir ise imanın heyecanından yerinde duramıyordu ve Allah Resulüne Mescid-i Haram'a gitmek için ısrar ediyordu. Nihayet Allah Resulü ve beraberindeki Müslümanlar Mescid-i Haram'a geldiler. Her bir kişi kendi kabilesi yanına oturdu. Mescid-i Haram'da inkarcılar da gelmiş oturuyordu. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir imanın cesaretiyle müşriklerin ortasına geçip Allah'ın varlığından, birliğinden, Efendimizin onu kulu ve elçisi olduğundan, puta tapanların yanlış yolda olduklarından, onları dalalet içinde bocaladıklarından bahisle onlara içinden gele gele haykırdı. Müşriklere Öyle sözler söyledi ki İslam'ı anlatacak, İslam'ı ortaya koyacak sözlerdi. Kelime-i şehadetten imanın esaslarına kadar birçok şeyden bahsetti. Hazreti Ebu Bekir'in sözlerini işitir işitmez onun sözlerine tahammül edemeyen müşrikler ona doğru koştular. Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'den çıkacak bir Allah kelamını bile istemiyorlardı. Müşriklerin zaten müminlere karşı kinleri, düşmanlıkları da yok değildi. Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'e saldırarak onu yere yatırdılar. Her bir müşrik eline ne geçerse Hazreti Ebu Bekir'e vuruyor. Müşrikler acımadan bütün kirlerini, kinlerini, gayzlarını Hazreti Ebu Bekir'den çıkarıyorlardı. Müşrikler içinde Utbe bin Rebiya vardı. O ise Hazreti Ebu Bekir'in yüzüne aldığı darbeler sonucu yüzü kan revan haline gelmişti. Yani Utbe bin Rebiya Hazreti Ebu Bekir'in burnunu ayaklarıyla vurarak ezmişti. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir'in burnu ezilmiş, yüzünde kan revan vardı. Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'i Rabbim Allah dediği ve onları imana çağırdığı için öyle dövdüler ki Hazreti Ebu Bekir onların ayakları altında tanınmaz, tanınamaz bir hale geldi. Bu sırada Hazreti Ebu Bekir'in kabilesi Teymoğulları bu manzarayı görünce koşa koşa gelip onu müşriklerin ayakları altından kurtardılar. Teymoğulları onu aldılar, bir büyük bezin içine koydular ve evine götürdüler. Hazreti Ebu Bekir darptan dolayı kendinden geçmişti. Bayılmış ve günümüz haliyle koma haline gelmişti. Teymoğulları onun öleceğini düşünerek topluca Mescid-i Haram'a gelip bağırdılar. Ey Mekke halkı! Eğer Ebu Bekir ölürse biz de Utbe bin Rebiya'yı öldüreceğiz diyerek yemin edip oradan ayrıldılar. Hazreti Ebu Bekir evde günümüzün tabiriyle koma, yoğun bakımda olarak yatıyordu. Her yerinden kan geliyordu. Her tarafı ezilmiş, yara bere içindeydi. Şefkatli annesi onun yaralarını sarıyor, kanlarını temizliyordu.
Hazreti Ebu Bekir akşama kadar kendini bilmez bir halde koma halinde yattı. Akşama doğru ancak kendine gelebildi. Hazreti Ebu Bekir kendine gelir gelmez kendi acılarına, sızlamalarına, yara berelerine bakmadan annesine ilk sözü Allah Resulü ne yapıyor? Ona ne oldu anacığım dedi. Şefkatli anne oğlunun öyle önce bir şeyler yiyip içmesini istiyor, biraz kendine gelmesi için oğlunu yemeğe zorluyordu. Fakat Hazreti Ebu Bekir açlığını, susuzluğunu unutmuş, daha yeni komadan çıkışını unutmuş, Allah Resulü'nün hayatından endişe ediyordu. Annesi Hazreti Ebu Bekir'e bir şeyler yedirmek istese de o yedirmek istediklerini kabul etmiyordu. Annesine durup durup Allah Resulü'nün durumunu soruyordu. Şefkatli anne oğluna onun hakkında bir bilgim yok deyince sadık dost annesine o zaman Ümmü Cemile git, onun hakkında bir bilgi getir, ona soru ver dedi. Şefkatli anne oğlunun bu isteğine göre Ümmü Cemile'nin yanına vardı. Ümmü Cemile ilk Müslüman kadınlardan biriydi. Müslümanlığını o zaman gizliyordu. Mahzun anne Ümmü Cemile'ye oğlum senden Abdülkasım'ı soruyor deyince Ümmü Cemile Ümmü Hayra ihtiyat ve tedbirli davranarak onun bu konuda bir bilgisi olmadığını söyledi. Yani ben Ebu'l Kasım hakkında bir bilgim yok dedi. Fakat senin oğlun yanına gelebilirim dedi. Bunun üzerine Ümmü Hayr ve Ümmü Cemile Hazreti Ebu Bekir'in yanına geldiler. Ümmü Cemile Hazreti Ebu Bekir'i yara bere içinde gördüğünde dayanamayıp bunu sana yapanlar muhakkak insaf ve ifrat ve küfür içindedirler dedi. Dilerim ki Rabbimden senin intikamını onlardan alsın dedi. Hazreti Ebu Bekir Ümmü Cemile'yi görür görmez ona Resulullah'ın durumu nedir diye sordu. Ümmü Cemile hala tedbiri elden bırakmayarak Hazreti Ebu Bekir'e annesini işaret etti.
Hazreti Ebu Bekir, Ümmü Cemile'nin ihtiyatlı davrandığını anlar anlamaz, "Çekinme, annemden sana bir zarar gelmez" dedi. Ümmü Cemile'nin Hazreti Ebu Bekir'in sözünden dolayı içi rahatlamıştı. İşte o zaman Hazreti Ebu Bekir'e, "Allah Resulü iyidir, şu an Erkam'ın evindedir" dedi. Sadık dost bir nebze olsun rahatlamıştı. Fakat o onu görmeden kalbi de mütmain değildi. Anne Ümmü Hayr ise oğlunu bir şeyler yedirmeye zorluyordu. Hazreti Ebu Bekir annesine, "Vallahi anacığızım, onu görmedikçe ne yerim ne de içerim" dedi. Akşam olup herkes evine çekilince Ümmü Cemile ve Ümmü Hayr Hazreti Ebu Bekir'in kollarının altına girdiler ve onu yavaş yavaş gecenin karanlığında Allah Resulü'nün yanına götürdüler. Rahmet Peygamberine sadık dost Ebu Bekir sanki uzun zamandan beri görüşmeyen iki kişi gibi birbirlerine doyasıya sarıldılar. Şefkat Peygamberi Ebu Bekir'in haline çok üzüldü. Hazreti Ebu Bekir'in öyle müşrikler altında, ayakları altında ezilmesine dayanamamıştı. Onun üzülmesi yerine kendi ölümünü yeğleyen Sadık, belki şefkat peygamberine şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Benim durumum iyidir, üzülmeyiniz. Sadece nasipsiz kafirin yüzüme vurması hariç dedi. Hazreti Ebu Bekir bu zor durumda bile Allah Resulü'nün üzülmesini, incinmesini istemiyordu. Hazreti Ebu Bekir bununla beraber yara bere içinde Allah Resulüne şefkatli annesini tanıtıp, Ya Resulallah, bu benim anneciğimdir. Anneciğim çocuklarına karşı çok şefkatlidir. O çocuklarına iyilikte bulunan uysal bir kadındır. Ya Resulallah, onun için Allah'a dua etsen de umulur ki Allahü Teala senin vesilen ile ona iman lütfeder. Onu cehennem azabından korur.
Bu içten arzu Efendimizin samimi duası ile birleşince Allahu Teala kulunun duasını oracıkta kabul etti ve hemen şefkatli anne Ümmül Hayr Müslüman oldu. Hazreti Ebu Bekir belki günün başında Mescid-i Haram'da darp edilmiş, koma haline sokulmuştu da fakat günün sonunda hem Allah Resulü'nü görmüş hem de Allah Resulü'nün vesilesiyle annesi Müslüman olmuş, İslam'la müşerreflenmişti. Daha sonraki yıllarda, yıllar sonra Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Ebu Bekir öyle bir insan ki babası da Müslüman olacaktır. Yani Hazreti Ebu Bekir hem annesinin hem de Müslüman olmasına vesile olmuş hayırlı bir evlattır. Evet, bugünkü konumuz da buraya kadar sevgili arkadaşlar. Bir başka zaman Efendimizle alakalı okumalarımıza devam edeceğiz. Sağlıcakla, hoşça kalın.